En güzel camilerde uyuluyor dedi. Allah razı olsun sizden. Aynı şekilde görüyoruz her yerde. Sadece cami mesafeye dikkat ederek ancak bu hastalığı yenebileceğiz inşallah. Allah razı olsun. Evet, uğurluyoruz. Kurtuluş hocamızın muhterem babası rahmeti Rahman'a kavuştu. Hocamız gibi değerli bir insanı cümlemize hayırlı amel defterleri bırakabilmeyi, böyle salih evlatlar bırakabilmeyi olay. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ. Allah için yaşarız ve Allah'a döneceğiz diyor Cenab-ı Hak Teala. Bu iman üzere yaşıyoruz ve biliyoruz ki biz Kara Mustafa amcamıza helal eder miyiz? Helal olsun. Helal eder miyiz? Helal olsun. Helal eder miyiz? Helal olsun. Allahu Ekber. Subhanallah. Allah. Bismillah ve ala milleti Resulillah.